Arabayı yanlıyorum, bu boş konular beni hiç sarmıyor. Düşer miyim hiç sanmıyorum, bak elmasım nasıl parlıyor. Arabayı yanlıyorum, bu boş konular beni hiç sarmıyor. Düşer miyim hiç sanmıyorum, bak elmasım nasıl parlıyor. Hatun fena baba, bu nasıl enerji baksana. Girerim mevzuya uzatmadan, çünkü değerli zamanım her an. Parti başlasın, salla kalça, götten bacaklar olamaz salça. Keyfime değme, mevzu yaratma, GBT kabarık hiç uğraşamam. Bitmez gece şafağa kadar devam, diktim şivası fenaydı aga. Gacılar cebime bırakır numara, aldım telefonu uçak moduna. Emekli gibiyim yatarım full time, gece vakti ise full time pompa. Ne yapayım kanka hatunlar bomba, bana neden buradasın diye sorma. Arabayı yanlıyorum, bu boş konular beni hiç sarmıyor. Düşer miyim hiç sanmıyorum, bak elmasım nasıl parlıyor. Arabayı yanlıyorum, bu boş konular beni hiç sarmıyor. Düşer miyim hiç sanmıyorum, bak elmasım nasıl parlıyor. Bebek hünerini görek, burası sarmadıysa az ileri gidek. Bize birkaç kutu daha gerek, yok onlarda bendeki yürek. Açtım camı üçlü yeşilim hep, sıkıntı yok bizim agalar keş. Bankada duruyor milyon keş, gör kapılarına söküyor özlem. Şikayet ettiği komşular çok çok inliyor hatun abim. Sonra yaptım ben de bir villa, biz harici herkes sakin. Duşakabin ya da küvet, kafamız dağınık her yer şişe. Önümüze çıkanları yere serek, dünyama hoş geldin bebek. Arabayı yanlıyorum, bu boş konular beni hiç sarmıyor. Düşer miyim hiç sanmıyorum, bak elmasım nasıl parlıyor. Arabayı yanlıyorum, bu boş konular beni hiç sarmıyor. Düşer miyim hiç sanmıyorum, bak elmasım nasıl parlıyor. Arabayı yanlıyorum, bu boş konular beni hiç sarmıyor. Düşer miyim hiç sanmıyorum, bak elmasım nasıl parlıyor. Arabayı yanlıyorum, bu boş konular beni hiç sarmıyor. Düşer miyim hiç sanmıyorum, bak elmasım nasıl parlıyor.